Selam arkadaşlar, Biss kanalına hoş geldiniz. Zürafamız yarım kalmıştı. Ee, zürafamızı tamamlayacağız. Bu bir önceki videolarda beyazın renk kodunu etiketini attım demiştim ama şimdi bir yeni beyaz açtım. Renk kodu arkadaşlar. Buradan alabilirsiniz markası. Bu da renk kodu. Şimdi e, şeyleri, bu gövdesini tamamlamıştık. Başını tamamlamıştık. Şimdi ben kulaklar ve boynuzu yapacağım. Boynuz ve kulakları yapacağım bu videoda. Ben birer tane ördüm. Size de diğer işlerini öreceğim. Şimdi boynuzdan başlayalım. Sihirli halka içine yine altı tane sık iğne yapıyoruz. Yine göstereyim. Diğer videolarda gösterdim. iki milim tığımız var. iki, üç, altı sihirli halkamızı yaptık. Sihirli halkamızı yaptık. İpimizi sıkıştırıyoruz. Üzerine on iki sık iğne yapıyoruz. Zaten e, amigurumi tekniklerinde belli başlı teknikleri var. Bunlarla birlikte başlayıp birçok oyuncağı örebilirsiniz zaten, göz kararı. Evet, on iki tane sık iğne.
Evet, on iki tane. Evet, on iki tane sık iğnemizi de yaptık. Ve bir tek bir çift. Sonra iki tek bir çift yapıp iki sıra öreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir tek bir çift yapalım. İki tek bir çifti de yaptık. yirmi dört sık iğneniz olması lazım. yirmi dört sık iğneyi iki sıra öreceğiz arkadaşlar. Hiç artırma ve eksilme yapmadan dümdüz iki sıra örün arkadaşlar. Evet, iki sırada düz ördük. Şimdi iki tek bir azalt yapacağız. Sonra bir tek bir azalt yapacağız. Sonra dümdüz devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi iki tek bir azalt yapın. Arkadaşlar gittiğiniz e, gittiğiniz diyorum, büyütmeye devam ettiğiniz zaman e, içine elyafları koymayı unutmayın. Ben diğerinde koymamışım. Şimdi koyarken bayağı zorlanacağım gibi. Artık dolduracağız. Ne yapalım? İki tek bir azalt yaptık. Şimdi bir tek bir azalt yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tek biraz altıda yaptık. on iki tane sık iğnemiz olması lazım. Ve bu on iki sık iğneyi on dört sıra dümdüz öreceğiz ve şu kısmını elde edeceğiz. on dört sıra. Unutmayın. Ben örmeye başlıyorum. Ama unutmadan içine elyafımı koyayım. Diğer seferki gibi e, zorlanmayayım. Elyafımı alıp geliyorum. Evet, elyafımı aldım. İçine birazcık elyafımdan koyayım. Evet arkadaşlar, bitirdim. Şunun içi boş olduğundan böyle duruyor. Bunun da içini dolduracağım. Zürafaya dikeceğim. on dört sırayı ördük. Şimdi ben ipimi keseyim şuradan. Bir zincir atıp sıkılayım. İpimi de kestim. Şuralarına da elyaf dolduracağız arkadaşlar. Ben şimdi dikeceğim zaman dolduracağım bunları. Ee, şimdi kulak kulağımızı yapalım. Bunu da yeşil renkten yapıyorduk. Renk kodu diğer videolarda var biliyorsunuz zaten. Şunlarımı bir kaldırayım şuraya. Hı. Kulağımıza da yine sihirli halkayla başlıyoruz. Altı sık iğne içine dolduralım.
Şuradan biraz ben bir tek bir çift, iki tek bir çift, beş tek bir çift yapana kadar arkadaşlar büyütelim. Şimdi on iki sık iğne yapacağım. Ondan sonra beş tek bir çift olana kadar devam edin. Evet arkadaşlar, ben beş tek bir çift olana kadar ördüm. Bu beş tek bir çifti üç sıra aynı şekilde öreceğiz. Eksiltme ve artırma yapmıyoruz arkadaşlar. üç sıra devam edelim. Evet arkadaşlar, ben üç sırada düz ördüm. Şimdi düz ördükten sonra beş tek bir azalt yapacaksınız. Onu da üç sıra öreceksiniz. Şimdi devam edelim. beş tek bir azalt ve üç sıra artırmadan eksilmeden aynı şekilde devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, beş tek biraz altı yaptık. üç sıra ördük. Şimdi dört tek biraz alt yapıp onu da üç sıra öreceğiz. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, dört tek biraz altı yaptık. Şimdi üç tek biraz altı yapıp onu da üç sıra örelim. iki, üç ve biraz alt yapıyoruz. Daha sonra bu sırayı öyle tamamlıyoruz ve üç sıra düz eksiltme ve artırma yapmadan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, üç tek biraz altı da yaptık. Ve üç sıra ördük. Şimdi iki tek biraz alt yapıp onu da üç sıra örüp bitiriyoruz. Şimdi iki tek biraz alt.
Evet arkadaşlar, iki tek bir azalttıktan sonra üç sıra örmenizi söylemiştim ama e, ben burada üç sıra örmemişim. yedi sıra daha uzatmışım. Siz de yedi sıra daha örün. E, iki tek bir azalttıktan sonra yedi sıra örün ve bitirelim arkadaşlar. Ben yedi sıra ördüm şimdi. Şimdi birleştireceğim kulağımı. Birleştirmeyi göstermiştim daha önceki videolarda zaten. İki tarafında ilmeğinden aynı karşılıklı olarak birleştiriyoruz. Birleştirdik. Kulaklarımız da tamam. Ben şu boynuzlarıma da elyafımı doldurduktan sonra dikmeye başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elyafımı doldurdum ben boynuzların içine. Şimdi boynuzlarımızı dikeceğiz ve kulaklarımızı dikeceğiz. Şöyle göstereyim. Şuradan iğnemi alayım. Şuralarını bunu birleştirmemişim. Birleştirip diksek daha kolay olacak. Şöyle yapalım, hemen birleştirelim.
Şuradan tam göz hizasının oradan dikebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göz hizasını ayarlayalım. İlmek ilmek işleyeceğiz yine. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, ben diktim. İplerini de çektim içine. Şimdi kulaklarımızı dikelim şuraya. Şöyle. Şuradan başlayıp dikeyim ben arkadaşlar. Şöyle ayarlıyorum. Dikimde sadece yerini belirlemeniz ve şey e, ilmek ilmek işlemeniz önemli. Yerini belirleyin. Orantılı bir şekilde dursun. Ve ilmek ilmek işleyin arkadaşlar. Gerisi çok da mühim değil.
Evet arkadaşlar, ben iki kulağını da işledim. Boynuzlarını da işledim. Zürafamızın kafası tamam. Burnu kaldı. Pembe alayım. Burnu, burnunu da pembeyle işlemeyi düşünüyorum. Şimdi getireyim. Evet, pembe ipimi de aldım. Ee, herhangi bir pembe ip olabilir, kırmızı olabilir, hangisini istiyorsanız. Yine bu göz hizasından e, burnunu da hesaplayıp yapabilirsiniz. Ben şuradan yapacağım. Şöyle. Evet, kulak, boyun video, kulak boynuz videomuzda tamamlamış bulunuyoruz. Başımız tamam oldu. Sadece kollarımız ve ayaklarımız kaldı. Diğer videoda da kollar ve e, ayak değil bacakları yapacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Paylaşmak güzeldir. Ee, bir de Google Play'den biss yazıp indirirseniz uygulamayı videoları daha kolay elde edebilirsiniz. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşmek üzere.